Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani ilk kez bir öğretici video çekmek istiyorum. O yüzden bayağı bir yer aradım ama gene masamın üstüne geldim. Buradan desten hemen asları buluyoruz. Bu pek e, el çabukluğu gerektirmeyen fakat el çabukluğu gerektiriyormuş gibi gözüken güzel bir e, kart numarası. O yüzden herkes rahatça yapabilir diye düşünüyorum. Yani böyle mesela arkadaşlarınız böyle ne bileyim kart oynuyordur. Uno falan, illa şey olmasına gerek yok İskambil. Uno oynuyordur mesela, böyle asları bulursunuz. Yani orada as artı dört falan oluyor yani. Şey kartlar. Siyah beyaz. Onları alıp mesela gene böyle bulup onlarla da yapabilirsiniz. Şöyle ben dört ası buluyorum. Önce performansını yapayım hemen. Şöyle. Desteği düzeltelim. Şu kırmızı bir kart kalmış. Şunu şuraya koyalım. Bu, bunun, onunla alakası yok bu arada <laughs> yani şeyi. Bu şu an yaptığımla alakası yok şey kırmızı kartlar. Şunu şöyle alayım. Şöyle. Şimdi görüyorsunuz ya, burada kaç dört tane as var. Bunlar desten yani alıyoruz. Sonra bunların üstüne birkaç tane kart koyuyoruz. Hepsinin üstüne. Ne, aslında bunu birine yapmak istiyordum ama arkadaşımız yok ne yazık ki. <laughs> Sonra bunları iki desteğe ayırıyorum. Şöyle. İki desteğe ayırdım, topluyorum. Sonra bir tanesini ters çeviriyoruz. Mesela elimdekini çevireyim. Şöyle koydum. Şunu da yakınlaştıralım. Çevirdim ya. Sonra bunları böyle bir ters bir düz, bir ters bir düz, yani oldukça karışık, bir ters düz, ters düz falan, düz düz, ters düz. Şöyle koyuyorum. İyicene karışıyor yani. Çorba yapıyorum kartları. Şöyle karıştırdım. Sonra aldım bunları yeniden. Şöyle düzeltiyorum. İyicene düzelttim. Ondan sonra bunları şöyle e, koyuyorum. Şöyle koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Hızlı hızlı. Bunları oldukça güzel bir şey diye gözüküyor. dört kartı bulur diye bir numarayı. Sonra bunları topluyorum. Şöyle. Şöyle şunu da topluyorum. Ve az önce bütün kartlar karıştı ya. Parmağımı şıklattığımda bütün aslar dışındaki kartlar ters dönüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu numaranın nasıl yapıldığına gelelim. Oldukça güzel bir numara aslında. Pek el çabukluğu gerektirmeyen fakat yapılınca sanki böyle el çabukluğu bir gibi. Hem kısa da bir numara. iki dakika sürdü galiba, ne bileyim. Yani ta- tabii ki buradan arkadaşlarınızdan aldınız bu desteği. Mesela yani buldunuz bir deste veya siz kendiniz de getirebilirsiniz. Burada dört as var ya, bunların üstüne şöyle koyuyorsunuz, yerleştirdiniz. Fakat şöyle bir şey var. Ben birkaç tane kart koyacaktım ama hepsinin üstüne üç tane kart koyuyoruz. Bunların hangisi olduğu önemli değil. Kupa yedi. E, kupa var. Full de kupa gelmiş he. İşte ne bileyim kupa sekiz. üç tane koymanız lazım. Ama birkaç tane koyun diyeyim. Yani matematiksel bir şey olmadığını söyleyin.
Böyle koyuyorsunuz ya. Sonra bunları iki desteğe koyuyorsunuz. Ortadakileri birinin üstüne koyuyorsunuz. Şöyle. Bunu da birinin üstüne koyuyorsunuz. Seyirci burada istediği kar, istediği desteği seçebilir. Sonra birinin ters çevirmesi gerektiğini söylüyor. Şu an desteler düz ya. Mesela bunu ters çevirelim. Şu an. Ve sonra bunları bir bundan, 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 bir bundan ve bir de bundan. Ondan sonra bunları geri topluyoruz. İsterseniz siz burada gösterebilirsiniz hepsinin ters bir şekilde olduğunu. Ben göstermedim numarayı yaparken ama şöyle göstereyim yani. Hepsi mesela yani iki tane kapalı, iki tane açık falan öyle gelmiş yani. Burada da kapalı falan var. Ne bileyim. Şöyle. Bunları yeniden topluyoruz. Sonra bunları şöyle şöyle ayırıyoruz yani. Bildiğimiz soldan sağa doğru şöyle ayırıyoruz. Soldan sağa doğru geldiğimizde yeniden en baştan başlıyoruz. Üç tane kart soymamızın sebebi bu. Şimdi en önemli nokta burası. Bunları böyle ayırdınız yani. Şöyle düzelteyim hatta. Şimdi bu desteği şöyle ters ters çevirip diğerinin üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu da ters çevirip diğerinin üstüne koyuyorsunuz. Sonra bunu da ters çevirip diğerinin üstüne koyuyorsunuz. Bu sayede şu an aslar ters döndü. Çünkü desteğin ilk başında zaten ters koymuştuk onları. Yüzünü, yüzü bize bakacak şekilde koymuştuk. Bakın burada ters çevrilmeyen kartlar var ve tabii, tabii ki bu kartlar aslar oluyor. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumları söyleyebilirsiniz. Bu ilk öğretici videom olduğu için birazcık amatörce oldu. Ama güzel videoydu. Allah'a emanet olun.